Aylardır nefeslerin tutulduğu, dünyanın dört bir yanından milyonlarca insanın kilitlendiği küresel yetenek programı Planet iki Maratonu nihayet unutulmaz bir finalle sona erdi. Haftalarca süren yoğun performanslar, gözyaşları ve kıyasıya rekabetin ardından küresel oylama sonuçları açıklandı ve yeni erkek grubu Alpha Drive One'ın üyeleri tüm dünyaya tanıtıldı. Ancak böylesine büyük bir programın finali beklendiği gibi sakin ve sorunsuz geçmedi. Aksine sonuçların açıklanmasıyla birlikte sosyal medyada adeta bir fırtına koptu. Pek çok izleyici için en büyük sürpriz, yarışma boyunca hayran anketlerinin zirvesinden inmeyen ve çıkış yapmasına kesin gözüyle bakılan popüler stajyerlerin bir kısmının liste dışı kalmasıydı. Özellikle de sadık bir hayran kitlesine sahip olan Berry'li Kangmin gibi bir ismin elenmesi, sevenlerini hem şaşırttı hem de büyük bir hayal kırıklığına uğrattı. Madalyonun diğer yüzünde ise seçilen üyelerin hayranları büyük bir coşku yaşıyordu. Destekledikleri isimlerin aylar süren gelişimlerini, sahnedeki büyüleyici karizmalarını ve verdikleri emeğin karşılığını aldıklarını görmek onlar için tarif edilemez bir mutluluktu. Sevinç çığlıkları, tebrik mesajları ve kutlamalarla geceyi aydınlattılar. Fakat geceye damgasını vuran asıl tartışma, grubun üye dağılımı ve kimliği üzerineydi. Final kadrosunun açıklanmasıyla birlikte, özellikle Koreli forumlarda ve sosyal medya platformlarında grubun yapısına yönelik sert eleştiriler yükselmeye başladı. Bazı izleyiciler üç Çinli ve bir Avustralyalı üyenin bulunduğu grubun bir K-pop grubundan çok uluslararası bir proje gibi durduğunu ve bu durumun grubun kimliğiyle ilgili soru işaretleri yarattığını dile getirdi. Bu dengeyi eleştiren yorumlar grubun geleceği hakkında hararetli bir tartışma başlatmış oldu. Tüm bu karmaşanın, övgülerin ve eleştirilerin ortasında kesin olan bir şey vardı. Alpha Drive One daha ilk saniyeden itibaren herkesin konuştuğu bir grup olmayı başarmıştı. Hatta final gecesine damga vuran bambaşka bir an bu ciddi tartışmaları bile bir anlığına unutturdu. Programın sevilen vokal koçlarından Leon Hun'un grubun resmi adı olan Alpha Drive One'ı ilk duyduğu andaki spontane tepkisi kameralara yansıdı. İsmi duyunca şaşkınlıkla karışık gülümsemesini gizleyemeyen koçun bu samimi anı anında viral oldu ve sosyal medyada binlerce kez paylaşıldı. Küçük bir kesim bu tepkiyi alaycılık olarak yorumlasa da internet kullanıcılarının büyük çoğunluğu Leon Hun'u savundu. Biz de ilk duyduğumuzda güldük, bu çok normal bir tepki. Bu isimle nasıl ciddi kalabilirsin ki gibi yorumlarla grubun isminin ne kadar eğlenceli ve akılda kalıcı olduğunu vurguladılar. Kısacası Alpha Drive One müzik dünyasına daha adımını atmadan övgü, eleştiri, hayal kırıklığı ve bolca mizahla dolu fırtınalı bir başlangıç yaptı. Daha ilk günden itibaren çok az grubun yakalayabildiği bu yoğun medya ilgisiyle yola çıkan grubun gelecekteki yolculuğu şimdiden herkes için büyük bir merak konusu.